Süt geldi süt kediler. Süt geldi süt. Bak sütçü bağırıyor. Ha, aşağıdan motosikletten süt geldi süt. Siz de kuşların... Aha. Hadi buyur. Süt geldi süt. Bravo kedi bravo. Okey. Aferin. Kuşlar ne güzel yediler değil mi? Siz de yediniz. Ha, bravo. Okey. Bravo kediler bravo. Kuşun ekmeğini bırak. Kuşun ekmeğini oyuncak yaptın kedi. Alırım ben birazdan onu. Kuşun ekmeğini oyuncak yaptı. Hay Allah. Şansa bak. Hı hı. Kuşun ekmeğini oyuncak yaptı kedi. Ha. Ben buradan kırıp pirinç çeviriyorum. Ekmek kırıntısı da değil mi kedi? Bravo. Değil mi kedi? Bravo. Bak. Bütün kediler kuşlara dikizliyor. Ha. Oh kuşlara bak kuşlara. Oh. Kuşlar bile özel. Değil mi kedi? Kuşlar bile özel. Oh, oh. Kış olduğu için böyle. Baharda daha da pırıl pırıl olur. Koca kışı atlattık değil mi kuş? Oh, kuş, kuş. Oh, kuş, kuş. Oh, kuş, kuş. Bu da kuş. Güvercin, özel güvercin bak. Ya bravo bak. Ben o kadar hayvan besliyorum ki hesap et. Oh. Oh, oh. Oh kuş, oh. Oh, kuş, oh. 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 Değil mi kediler bak. Ha. Kediler burada, kuşlar burada. Ha. Cats and pigeons. I said before. They are very special, okay? Girl and girl. Dişi, bu da dişi. Bırak ekmekle oynamayı. Kedi. Onlar kuşun rızkı. Ya bravo kuş. Bravo kuş, bravo. Çiko çiko. Okey, bravo kuş, bravo. Hop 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 hop.
Hop, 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 hop. Bravo kuş, bravo. Çuk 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 çuk. Oh, puş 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 puş. Oh, puş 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 puş. Oh, puş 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 puş. Hı. Bak, yemek yiyen karnı tok kuş izliyor. Bravo. Okay. Do you understand me? Yes, I do. Ah. Yes, I understand. Ah, bravo. What is your name? My name is Kitten Cat. Ha, bravo. Bravo. Okay. Seaside. Ah. Outdoor. Ha. <laughs> Thank you for watching.